Sirdar Kerberos. Temeli sağlam. Kanka iki tane basacağım ben ya. Sevmiyorum bu eklentileri. Kerberos bir dursun. Letalite oynayacağım lan ben. Shaco alayım mı kanka?
Hı. Al.
Talyor'su gelecek. Savaş Senfonisi. Oo, o da fena değil. Ama ben tek atacağım kanka. Full zırh deşme domalangoleysin bravo.
Hadi bakalım. Ya dostum sizin sadece bir tane beklentiniz var ya. <laughs>
Vay çaka.
Bende iki tane var da.
Sen seviyorsun ama her zaman yapıyorsun bu işi. Rastgele bir şey verir diyorsa gidip alıyorsun onu.
Ya güzel geliyor. Çok iyi geliyor. Şuna dikkat et.
Bu ikili tanıdık geldi mi?
Son. Evet.
Savaşmayalım ya bence. Gele gele buraya mı geldin kardeşim?
Ben de alayım. Ben. Gel savaşalım ya. Niye savaşmıyoruz oğlum? 3 level'lerde.
Tabii ki savaşacağız. Az önce savaşmayacaktık. Canları alıp savaşacaktık. Güçlüyüz ya.
Dostum skill LoL diyemeyenler ne bileyim ya.
Ah. Sona sevmiyorum biliyor musun kanka?
Biliyorum.
Ben de geleyim dur.
Oh.
Ne yapıyorsun lan? O kadar vuruyor mu bu zımbırtı ya? True damage. Zegabonol. True damage.
Ama bak bir Q bitmeden öbürünü atıyorum.
O gruba ne oldu lan? True damage bu iş şarkı yapmıyor. Kase.
Harbi ha, yenisini çıkarsınlar.
KDA da yapmıyor bayağıdır.
KD'n çıkacak galiba gelecek sene.
Artık çıksın kanka yani. Kayısı akali makali çürüdü yani artık. 6 yıldır şarkı yapmaya şarkıcı mı olur ya? Nice.
Nice.
O Hardstyle sardı mı seni?
Kayn falan var diye sardı ya.
Kaynın hatırına diyorsun yani.
Evet.
Kayn orada olmasa yüzüne bakmam diyorsun yani.
Çok çok bakmazdım evet.
Eyvallah. Ezreal var ama inan sarmadı. Aphelios da var, unutmuşum. <laughs>
K'Sante var. Başka kim vardı lan?
Sett'le Santi'yi anlamıyorum bile zaten.
Set. Aynen.
Ne bileyim kanka, bir Jace Mace bir şey mi koysalardı acaba böyle daha karizmatik çar mı koysalardı ne bileyim.
Yes, evet.
Zed.
Z garip olurdu ya.
Maske. <laughs> Çok komik o.
Hı. Atlama.
Cana vuracağım Zegabonlar.
Bunu sana deyip benim yapmam peki.
Aha bana geldi bu. Bunu dövelim. Ama sen yatacaksın gibi he. Ben yatacağım gibi kanka.
Tabii.
Yatmadım Zegabonlar.
Şaka var mı?
Geldi Zegabonlar. Çok iyi oynadım Zegabonlar.
Ya dostum.
Canı vuracağız. Ama aynı yeri seçtik. Kestik kestik Zegabonlar. Vur. Helal olsun. O Shaco Plays'ini güzel yaptık harbiden.
Evet.
Şu Muay Thai Lee Sin'i yılların eskitmediği Lee Sin kostümü. Hiçbir şey de yok. Efekti bile yok. Ama şu koşuş.
Tam Smurf değilsin ya.
Evet. Mafia Grace'le beraber. Onda da hiçbir şey yok. Gangsta Twitch mesela. Onda da hiçbir şey yok. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi, VP'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. TR, EU ve NA sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp RP'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destek de var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz. Ama millet seviyor işte. Paratoner, Magma, Elisa bok gibi geldi arkadaşlar hepsi. Ama Elisa
Bak sana. Bak kanka sadece şunlara baksana 2 saniye bak. 1, 2, 3.
anlıyor. Üçü de çok iyi kanka, git seç al. Ben magma kalkanı almak istiyorum. O yüzden şuraları rollayacağım. Güzel bir şey gelmezse. Ama düz vuran AD çok çar var ya. Tank mı olsam kanka? Satarız bunu en kötü.
Kafana göre.
Satarız bunu. Bunu aldım, satarız en kötü. Her şeyden biraz biraz veriyor. Bok gibi item ama. Bakalım. Adamın işine yaramayacak ki. Adama gelsin zaten. Peki ben safe'im.
Tamam.
Köpekleri bir halletmek lazım. Benim hiçbir şeyim gitmiyor kanka.
Sen oyna diye ben çok vurmuyorum. Video sıkıcı olmasın şimdi. Çelik küreği alacağım durma. Ya.
Kanka Q elimden çıkınca denir mi çelik küreği alacağım diye. Q böyle yolda o an. Gitme mi diyeyim kanka? Arkasından tutayım mı Q'yu? <laughs> Reportlasanıza Barney'miş o. Of. Ne yaşadı acaba? Ne yaşattılar bunlar? Yani. Neyden?
Kim bilir.
Hemen istek gelmiş.
Neyden?
Zırt deşme alacağım ya. Olabildiğince fazla zırt deşme alacağım. Sonra bir tane o bilmem ne baltasından alacağım. Q'ye bir basayım pıt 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 yaksın. Sivir. Sivir ne lan? Arenada çok sivir oynuyorlar Zega. Sebebini sen kesin biliyorsundur. Bir düzenek bir şey mi var Sivir'de?
Dostum. Cesaret basmış.
Ha, oradan geliyor o zaman.
En azından bu. Ha, Sivir sana mı atacağım sana?
Bu ne oğlum? Resat maç win.
Peki ama. Aynen.
Yakıncı sivir falan nasıl neyine vuruyor bu kadar bunlar kanka, kafayı yiyeceğim he. Sivir lan bok gibi çar osuruk çar neyine vuruyor bu kadar?
<laughs> Bana Maokai'yi daha çok vurmuş.
Denge uzmanı seri atış toprağın uyanışa.
A, denge uzma, denge uzma, denge, denge, denge. Listinde çok iyi oluyor.
Bu adama güveniyorum.
Hı hı.
Çünkü sürekli yetenek basıyoruz.
Hı hı. Hatta full kaçma gaming yapalım en başta. Sen bir 1000 AD ol öyle savaşalım.
Oha.
Sana W atıyorum. Bir daha W basıyorum. Geliyor baksana.
İşte iki kere.
Bir de sendeki şu zımbırtı bende olsa oyunun bug'ı olur ikisi kanka.
Mükemmel olur lan Lee Sin'de falan.
Ha.
Enerjim biter ama ya. Viego'da falan güzel olur. Viego'da falan oy mükemmel olur lan. Garen'de ne bileyim. Sen dalma dalma. Öylesine atıyorum. Ben de cooldown biriktiriyorum. İstiyorlarsa gelsinler. Yani bizlik sıkıntı yok.
Enerjim yetmiyor ki benim hiçbir şeye düz durmadığım için.
He.
Dalsak daha çok birikir gibi geldi biliyor musun?
Ne geldi alalım.
Tek attık.
Aynen.
Tüm biriktirdiğimizi daldığımızdan bir daha biriktirdik. Enerji döndüğü için.
Ama değdi.
Evet.
Biriktirmemiş olmasaydın ya. Aa ben laneti fullledim.
Naafiri de çok oynuyorlar.
Nasıl keyifli ya. Arada zırh kesme.
En kötü arena çarını söyle bana. En kötü.
En kötü arada açarım. Hemen söyleyeyim. Oy.
Ne yapıyorsun? Çarları mı açtın? Onlara mı bakıyorsun?
Ha.
Seyir zevki için hiçbir masraftan kaçınmadık.
Kanka ne biliyor musun?
Nedir?
Twisted Fate.
Twisted Fate.
%38 kazanma oranı varmış.
Sanmıyorum. Hayır yani onu değil.
Kanka ha, yani.
En kötü olduğunu sanmıyorum. Ama çok oynanmıştı. Mesela bence Xerath daha kötü Twisted Fate'ten.
Serhat'ın daha yüksek galiba ya.
Güvenemezsin ya ama bu güçlü gerçi.
Bunda uzaklaşmamak lazım. W.
Oğlum sürekli bir şey yiyorum lan. Ne? Ben bir defolup gittim kanka.
Ölmüyorlar Zega.
Al işte.
Bal bunlar kanka. Bal Gaming.
Ya şu uzaktan vuran her çağır çok iyi oluyor. Ziggs'e geldi bana geçen. Videosunu çektim hatta. O kadar bozuk ki. Hiçbir şey yapmıyor.
Zyra'da çok güzel oluyor.
Zyra. Gider abi.
Manzara da fena, fena olmaz sanki.
Çalıştırıyor manzarada.
500 gold.
Tabii ki.
Hadi artık. 78 bak Riot. Şirketinizde çay içmek istiyorum ya.
Oy ha.
78 ne kanka? Ben bu arada bunu satacağım. Bu bok gibi eşyacağım. Şu an 90 AD veriyormuş oğlum.
Şu an okey. Bu turda kaybedersek satabilirsin.
Bu tur kaybedersek Mokoko da benim her vuruşumda niye bir şeyde kritik vuruyor? Ekstra.
Şu arkasından vurunca ekstra vuruyor.
Ha.
En üst satırı. Sen onu da ayarlamaya çalış bu arada.
Evet. Kanka Lee Sin, Korean Lee Sin bu ara. Onu bil.
Korean East.
Q tutturamaz bazen. Korelilerde de oluyor.
Hı hı.
Tek yedi kanka çocuk.
Gördüm. Bir kesmesene 2 saniye. Bakayım fullemiş miyim? Fullledim galiba ya.
50-50 fullemiş.
Artmıyor. Yok o öyle çalışmıyor da. Çelik yüreği alayım bari. Aa. Çelik yok, çelik yok. Vurma vurma vurma. Vurma ne olur vurma. Vurma.
5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Vermemek için gidiyor ya oğlum.
Vurma.
30 can zaten ya. Neyin tribine girdiniz? Samir de olabilir. Ayıracağız mı bir de millete? Bir şey diyeyim mi? Ayırabiliriz Ega.
Ölmezsin sen birebir de. Ben de ölmem.
Evet. Bu bize fena yarar. Benim AP de çok oluyor. Gel bakayım kalkan nasıl atacağım. 400 AP oğlum, 600 kalkan atıyorum sana.
Aa.
O da okey.
Hı.
Tek atıyoruz oğlum.
Aha.
Bölüm son canavarı olayım mı?
Aa ol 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 ol.
Dayanacaksın değil mi?
Ben dayanırım her türlü.
Tamam. Kanka zırh deşme vermiyor ya.
Hı.
Aşırı güçlü Lee Sin olacağım kanka. Statlara bak.
Ey kanka bir şey diyeceğim. Ağır yara. Ama 20 can bunlar ya.
Bunları yeneceğiz kanka. Yenemeyeceğiz mi diyorsun?
Halledelim bakalım. Sana vurmalarını biraz engellemeye çalışacağım. O vuracak, ona yapabileceğim bir şey yok.
Ben inemiyorum. Ama inersem sıkıntı büyük Zegabonlar.
Hı.
Benim AD 600. ARS kapalı ki.
Aa harbi lan. Daldım ben de.
Kanka bu Ip Man. Bildin mi onu?
Hı.
Ondan oğlum. Bruce Lee.
Burada böyle spamlasana öyle bir şeyleri. Şuna vurarak.
Dur şu örsleri alacağız ya önce.
Ha doğru, pardon.
AD. Zırt deşme. He şöyle bir 200-300 zırt deşme yapalım ya. Bak AD'm nasıl artıyor? AP'm daha çok artıyor ama. AP'm AD'mi geçiyor Zegatur uzarsa ciddiyle.
Hı hı.
Baksana yakaladı bile.
Onun gel biri. Aa ne diyor lan Sivil bana?
Tamam gel 1v1 kabul mü?
Tilt olmuş, anlamadım.
Ne anlatıyorsunuz lan siz? Ha? Nasıl keseceksin sen bize? Restler kapalı.
Ben TP'ye basacağım. Çok azıcık beklesene, çok azıcık. Bekleme. Bana gel.
Gel bana.
W.
Teklerim kanka.
Minyon takımı bu turu kazandı.
Sivir sivire sövüyor.
Kafayı yemiş ya çocuk.
Çıldırmışlar kanka bunlar.
Çılgınsın man.
%15 can, %10 boyut, 25 iyileştirme ve kalkan gücü.
Canı al ya.
30 sıvışma.
Sıvışmalık kimse kalmadı.
Shen, Maokai'ye.
Aa Şen Zerat. Doğru diyorsun lan aslında.
Sıvışma aldım. 30 sıvışmam zaten 46 olarak geldi. Hanemize. Bunu alacağım. Zırhleşmem 100 oldu.
Kanka çok güçlüyüz lan Zega.
Hmm.
Ben bunu neresinden vurarsam vurayım. Ha yok, arkası burada. Harbi Shaco'nun kendisi oluyorsun ya.
Koruyayım seni ben yine.
Koru kanka. Hiç vurmuyorlar. Hiç vurmuyor. Oy oy.
Ne yaptım lan? Arkadaşlar #Zegabonlol.
Zegabon. Zegabon lol.
Hadi bu da sende.
Kolay iş dostum. Restler kapalı zaten. Keseyim bunu.
Kes. Stacklesene ya AP AP. Şans tabi AQ sana dostum.
Kanka bu full
Zed'i tilt edeceğim. <laughs> Şunlara falan vur.
parkur atıyor ki bu.
Skill mikil spamla. Kesemeyecek zaten de.
Aha aha yedi. Full parkur atıyor kanka eleman. Çek lan alanın dışına.
Çok çaresizce.
Hiçbir şey yapamazlar bize.
Aa. Of. Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne, full prizmatik verdi lan.
Kaç tane prizmatik? Ne verdi sana?
Yavaş pişmiş ruh bağı kuantum. Rol atacağım.
Rolat ya.
Mücevherli eldiven diyor Zega. Kalk kapat o bilgisayarı Zega bu.
Hadi bakalım.
Niye kapatıyor bilmiyorum ama.
Kapat o bilgisayar. Niye kapatıyorsun?
Yine de kapat sen.
Ben de olayım mı? Ben de olayım mı? <laughs>
Aha. <laughs> Al al iki şaka olalım.
Hayır hayır. Ben başka bir şey alacağım.
Xerath'a kadim geldi Gülcan Xerath.
Oo, aa, bunları unuttuk lan.
Bunları bir yenelim de.
Evet, can kaybetmememiz lazım.
Evet. Ya bu Sivir beni kesemez kanka.
Beklesene ya siz bunu.
Öyle mi Zega boncuk?
Yes sir. Alanı
Attım kalkan. Ya bana. Attım kalkana bak.
içeri sokmayacağım ki.
Hadi final.
Kaç kalkan veriyor lan? Of, bunlar zorlayacak.
Aa, bakalım Zegabon. Ben balta alacağım bunları artık.
Örse devam sonra. Abi Max'tan zırh büyü direncini alırım.
Ben de turbo kimyasal aldım ya.
8 zırh deşmeyi burada alırım artık. Çok da ihtiyacım yok. Ama var, bunlar da çok iyi oğlum. Gerçi 160 etti. Zega şu an ben zaten Q'ya basayım. Oyun bitiyor.
Kritiğin full değil mi? Aa, sana krit lazım.
31.
Shen'de orak bana dikkat. Shen'de her şey var anasını.
Sen beni nasıl koruyacaksın?
Hiçbir fikrim yok.
Vuramıyor ha. Vuramıyor. Boş ulti. Boş ulti. Vuramıyor kanka.
Shen çok vuruyor. Yardım var mı?
Gel yanıma. Ben de gideceğim. Xerath tek kaldı.
Tamam. Gel gel stunladım. Tam öldü o.
Ben bunu keserim kanka.
Kanka winleyeceğim bir şekilde.
Oha sağına bak Zega. Bak bak çıksın.
Orağı var, dikkat et.
Bak izle.
Oy.
Kanka hiçbir şey yapamaz bunlar bize.
Güzel.
FF atmasalar bari. Oğlum Kadim az önce gelmedi buna. Bir daha mı geldi?
Bir daha gelmiş.
Ebedi çekeyim mi?
Aa, al al ebedi ama aynen ebedi al bence direkt.
Hem crit de veriyor.
Hmm.
Yetenek hızı alayım ya biraz daha. 102 kesmiyor. Kritik vuruş hasar da veriyor ya bir de ebedi.
Evet, doğru diyorsun.
Bak dedim ya, Xerath çok çaresiz kalıyor kanka böyle çarlara karşı. Ama diplerindeyim adamların bu sefer de artık. Seni seçtiler. Res kapalı Zega. Res kapalı. Sen kesiyorsun ki.
Tamam dostum, sakin ol. Oo. Dostum sakin olma. Yok bu her türlü atılacak bir maç da.
Ya maç win olacak.
Skill spamlasana bir yandan.
Sen bekle.
Alır skill atsana. Ha. Onlar da çok korkuyor sana gelmeye. Çok mantıklı bir karar.
Nereden biliyor?
İçine doğdu herhalde. Oh, o ne adro?
Gelirsem kanka.
Nice.
Zega final boss diye boşuna demiyoruz kardeşim.
Hadi bakalım.
Bölüm sonunun gerçek can. Salalım mı? Her türlü gidecek YouTube'a zaten. Daha güçlü oluruz. Bu turu verelim.
Bak geçen de öyle dedin.
Bir şekilde salalım.
İyi tamam. Tamam tamam tamam.
Bu YouTube'a gitti. Garantilendi şu anda.
Seyir zevki için hiçbir
20 AD 9 crit. 9 crit aldım. Crit'i yüzlemek için.
Silahı da savaşçı kadar önemli.
Ama seni kesmek çok akıllıca bir taktik deniyorlar kanka.
Evet ben bu sefer kaçayım.
Sivas'ta bir inek mi deniyordu onu? Kayseri'de bir inek mi? Akıllıca bir teknik kullanıyordu.
Bu arada şey iyi vuruyordum aslında şakasız da.
Bak yine aynı şeyi yapacaklar.
Kaçayım bari birazcık.
Kanka Xerath yok. Haberin olsun diye söyledim.
Salıyor muyuz?
Salalım salalım. Ben dur ADAP kasayım full.
Aynen gel kas kas kas. Thumbnail'a falan koyarız gel.
Evet. Enerjim yok.
Vur burada burada.
Dur vuramam kanka adam ölür.
Ölmez otodan ölmez.
Ölür.
Lan ölmez otodan git vur.
Gel.
Q atma. Bak otoların o kadar vurmuyor.
Kanka baksana. Kanka yapma, taunt atıyor. Çık çık.
Ben vurmuyorum <laughs> ben vurmuyorum. Ben vurmuyorum ben vurmuyorum. Ah tamam.
Alan kesemiyordu beni ya. Hadi. Nasıl kazanacağız? O sizin probleminiz. O sizin probleminiz kanka şu an.
Taktik var mı?
Ben gittikçe güçleniyorum çünkü. Alacak eşyam var mı benim? Yok.
Yok gibi ya.
Yok yok. Örs. Zaten 78 attı Örs'ü kanka.
Hani şeyi ara diyecektim. Alacakaranlığın şu var ya.
%10 kritten kriti fullledim mi 97.
Al. Yeter.
Tamam full. Nektara param da var.
Güzel.
Yani imkansız kanka. İmkansız. Nasıl yeneceksin ki bunu? Senin bu build'e bak.
Oh. Aa Kindred bulmuş.
Ama bu sefer başka, her biri başka taktik deniyorlar.
Hmm.
Çok iyi bir şey ama bence. Misledim. Kanka Chen yok.
Oha.
Vega Chen gitti. İzliyor musun?
İzliyorum.
Alevler başlasın.
Kanka çok edepsiz bir videoydu bu ya.
Ama 4 tane prizmatik. Hayatımda ilk defa görüyorum.
Aktı. Aktı. GG ve Zeka kayıt kapalı.
Hayda.
Değil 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 değil.
Şaka yaptım.